Merhaba sevgili gençler. Sıralama ve seçme konusunda tekrarlı permütasyon konusuna devam ediyoruz. Bununla ilgili karşımıza çıkabilecek farklı tarzdaki sorulara bakalım. <clears throat> Şekildeki doğrular birbirlerine dik yolları göstermektedir. A'dan yola çıkıp B'ye uğramak şartıyla C noktasına en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilebilir şeklindeki bir sorumuz. Bu şekildeki karelerle oluşan veya dikdörtgenlerle oluşan veya birbirini dik kesen doğrular şeklinde oluşan yollar şeklinde sorularımız varsa bunlar tekrarlı permütasyon sorularıdır. Bunları çözerken şimdi burada şuna bakın. A'dan yola çıkıp B'ye uğramak şartıyla C'ye gitmek istiyor. Yani şöyle bir yol izlemek istiyor. A, B ve C şeklinde bir yol izlemek istiyor. O zaman bizim ne yapmamız gereken şey ne? Öncelikle A ve B arasında gidebileceği yol sayısını bulmak, B ve C arasında gidebileceği yol sayısını bulmak. Daha sonra bu iki yol sayısını ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Bunların çarpımları da bize A, B, C şeklinde kullanabileceği yol sayısını vermiş olacaktır. O zaman öncelikle A'dan B'ye gidebileceği yol sayılarını belirleyelim. Bunu belirleyebilmek için öncelikle şunu yapıyorsunuz. A'dan B'ye giderken nereyi kullanacak? Şu kısımda kullanacak. Bakın. Dolayısıyla A'dan B'ye giderken sağa doğru bakıyorum. bir, iki, üç farklı yol var burada. Aşağı doğru da buraya gelip sonra sağa doğru döneceği için de burada da bir farklı yolumuz var. Dolayısıyla toplam kaç yolumuz var? dört yolumuz var. Yani dört faktöriyel bölü ne diyoruz? Burada sağa doğru giderken aynı yolu üç kere gitme gibi bir durum oluştuğu için tekrarlama söz konusu. O yüzden üç faktöriyel çarpı aynı şeyi aşağı doğru gidiş için de bir faktöriyellik bir tekrarımız söz konusu. Bir tane tekrarımız söz konusu olduğu için onu da bir faktöriyel olarak yazdık. Buradan yapıyoruz. Ne oldu? dört çarpı üç faktöriyel bölü üç faktöriyel. üç faktöriyelleri sadeleştirdiğimiz için dört. A ile B arasında dört farklı yolumuz var. Şimdi aynı benzer mantıkla B ile C arasındaki yol sayısını bulacağız. B'den e, C'ye gidebilmek için sağa doğru bir hamle gidiyor. Aşağı doğru da bakıyorum bir, iki, üç, dört tane karemiz var. Yani dört farklı yol şeklinde. Toplamda kaç yol olmuş oldu? beş. beş faktöriyel bölü sağa doğru birdi, bir faktöriyel. Aşağı doğru dörttü, dört faktöriyel yazmış olduk. O zaman burası beş çarpı dört faktöriyel bölü dört faktöriyel şeklinde olmuş oluyor ki dört faktöriyelleri sadeleştirdik. Buradan da ne gelmiş oldu? beş. Şimdi benden istediği A, B, C şeklinde olduğu için bu dört ve beşi ne yapmam gerekiyor? Çarpmam gerekiyor. dört çarpı beşten ne gelmiş olacaktır? yirmi farklı yol izlemiş olacaktır. Bu şekilde ifade edebiliriz.
Bir diğer sorumuz. Şekildeki doğrular birbirine dik yolları göstermektedir. A'dan C'ye, B'den geçmemek şartıyla en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilebilir diye soruyor. O zaman biz şöyle düşünelim. A'dan C'ye gidebileceği tüm yolları bulalım. A'dan C'ye gidebileceği tüm yollar. Buradan ben şunu çıkartırsam B'ye uğramak şartıyla gidebileceği A, B, C yollarını bulursam B'ye uğramak şartıyla uğramak şartıyla C'ye gidebileceği yol sayısını çıkartırsam bu ikisinin farkı bana B'ye uğramadan gideceği yolların sayısını vermiş olacaktır. O zaman A'dan C'ye gidebileceği tüm yollar için bakarsak sağa doğru bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aşağı doğru bakarsak ne olmuş oluyor? bir, iki, üç, dört. O zaman toplamda on bir yol gelmiş oldu. on bir faktöriyel bölü yedi faktöriyel çarpı dört faktöriyel gelmiş oluyor ki bu işlemi yaparsam on bir çarpı on çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel bölü yedi faktöriyel çarpı dört faktöriyel dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir şeklinde yazdık. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Şöyle ikisini çarpımı sekiz yaptığı için gitti. üç ile dokuzu sadeleştirdim. üç kaldı. üç çarpı on çarpı on bir ne gelmiş oluyor? üç yüz otuz. Bu bize neyi vermiş oldu? Tüm yolları vermiş oldu. Şimdi bu tüm yollardan B'den geçmemek şartıyla istediği için o zaman B'ye uğrayarak gitmiş olduklarını çıkartacağım. Yani az önceki gibi, bir önceki sorudaki gibi yapıyoruz. A'dan B'ye gidiş yollarını bulacağım. B'den C'ye gidiş yollarını bulacağım. Sonra bunları çarpacaktım hatırlarsınız. O zaman A'dan B'ye gidiş için bakarsak, şunun rengini değiştirelim kalemin. Şu şekilde ne oluyor? A'dan B'ye gidiş için bakıyorum, burada iki, burada iki. Dolayısıyla dört yol. dört faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Dolayısıyla burası dört çarpı üç çarpı iki faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel mesela iki çarpı bir olduğu için iki yazdık. Sadeleştirmelerimizi yaptık. iki çarpı üçten ne geldi? altı. B'den C'ye gidiş yolu için bakarsak sağa doğru bir, iki, üç, dört, beş. Aşağı doğru bakarsak iki yolumuz var. Yani toplam yedi. yedi faktöriyel bölü ne olmuş oldu? beş faktöriyel çarpı iki faktöriyel gelmiş oluyor. yedi faktöriyel açalım yedi, altı, beş faktöriyel bölü beş faktöriyel çarpı iki dedik. Sadeleştirmelerimizi yaptım. Buradan da ne gelmiş oldu? yirmi bir geldi. Şimdi o zaman A, B, C şeklinde gideceği, yani B'ye uğrayarak gideceği yol sayısı yirmi bir çarpı altı olmuş oldu. Çarparsak ne gelmiş oldu? yüz yirmi altı.
Şimdi benden istediği şey neydi? B'den geçmemek şartıyla gideceği yol sayısı. O zaman tüm yolların sayısından B'den geçtiği yolların sayısını çıkartırsak biz ne yapmış oluyoruz? İstenen yolu bulmuş oluyoruz. Dolayısıyla o da ne gelmiş oluyor? iki yüz dört farklı yoldan ne yapabilir? B'den geçmemek şartıyla C'ye gidebilir demektir.